Öykü Zeynep parka geldi arkadaşlarıyla oynamaya. Değil mi Öykü Zeynep? Beni bekle. Öykü Zeynep. Öykü Zeynep sana yetişemiyorum. Öykü Zeynep. Bak gel Kuzey'i bulalım gel. Kuzey'i arayalım. Kuzey neredesin Kuzey? Çağır onu çağır. Bak yukarıya, belki yukarıdadır Kuzey.
O da orada.
Nerede o Kuzey değil gel. Bak Kuzey yukarıda Öykü Zeynep. Kuzey. Bak Öykü Zeynep seni arıyor. Hadi çık yukarıya Öykü Zeynep, çık onun yanına yukarıya. Yavaş dikkatli çık. Ver bana onu. Hadi şimdi çık. Kuzey bak Öykü yanına geliyor. Sarılın birbirinize. Ah buluştular Öykü Zeynep'le Kuzey. Sarılın bir sarılın birbirinize Kuzey. Öykü Zeynep hadi kay, ben seni çekiyorum anneciğim. Öykü Zeynep arkadaşlarını görünce beni unuttu. Öykü. Hadi Kuzey ile beraber kaydıraktan kayacak. Hadi Kuzey, Öykü Zeynep seni bekliyor. Kay. Ah, arkasında, arkandaki kimdi?
Poyraz.
Poyraz da varmış burada. Öykü Zeynep'le beraber Poyraz, Kuzey kaydıraktan kaydılar. Dikkat edin, düşmeyin sakın. Öykü Zeynep tünele gir istersen. Yakalayamadım arkadaşlar. Çok hızlı koşuyor bu çocuklar. <laughs> Dikkat edin, yavaş.
Ben önden gel.
Öykü Zeynep sen Kuzey'e yetişemezsin. Kuzey çok hızlı koşuyor. Arkadaşlar bunlar o kadar hızlı gittikleri için yetişemiyorum ben onlara. Neredesin Öykü Zeynep? Çok dikkatli kay bak, o çok tehlikeli bir şey. İşte Öykü Zeynep de kaydı. Öykü dikkat et. Dönen kaydıraktan kayan Kuzey neredesin? Buradasın. Öykü de geldi hadi. Öykü Zeynep ne yapıyorsun sen öyle? <laughs>